Merhabalar. Bu videomuzda bir önceki videoda yapmış olduğumuz programın çalıştırma bölümünü gerçekleştireceğiz. Programımıza geçiş yapalım. Bir önceki videoda yapmış olduğumuz kodlar şu şekilde. Dilerseniz yukarıdaki kartlardan da o videoya ulaşabilirsiniz. Ve tasarım kısmı da bu şekildeydi. Burada kullanıcı boyunu metre cinsinden giriyor ve kilosunu da kilogram cinsinden giriyor. Bel çevresinde santimetre cinsinden giriş yapıyor. Ve buradan da radyo butonlardan cinsiyetini seçiyor. Ve hesapla butonuna bastığı zaman Listbox 1'in içerisine gerekli hesaplamalar yapılarak vücut kitle indeksi ve bel çevre oranına göre program yorumu veriliyor. Böyle bir çalıştıralım bu programı. Boyumuzu giriş yapalım. 1,85 diyelim ve kiloyu da 70 diyerek devam edelim. Buradan da bel çevremize giriş yapalım. Bel çevremizi de 98 olarak girdik ve hesapla dedim. Vücut kitle indeksimizin normal ve vücut kitle indeksimizin de 20 olduğunu bize söyledi. Ve bel çevresi ile ilgili bir sorun olmadığından dolayı bize herhangi bir mesajda bulunmadı. Ve bir kez daha giriş yapalım. Bu sefer de 1.70 ve 94 kilo diyorum. Bel çevresine de 85 diyerek hesaplıyorum ve kadını da seçiyorum. Bel çevresi normalden geniş olduğu için ve kilo oranı da yüksek olduğu için yüksek riskli eylem diyerek bize belirtti. Ve birinci tip obez olduğunda aynı zamanda vücut kitle indeksini de burada belirtti. Ve programın çalıştırma bölümü de bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ben Can Yalçın. Burası Kod Ötesi.